altı tane böyle lazım. En yakın.
Saldın mı?
Sağladım. Bekle. Tamam. Oo, yirmi dört tane güzel.
Şimdi ne lazım yapalım başka? Kaktüs bulmamız lazım.
Şeyden bulabiliriz.
O some cacao beans for a jungle.
Ha, e, bu şey için um, kaktüs için şeyde bulabilir, getirmem bulabiliriz.
Harvest some.
Ee, ismi neydi onun? Böyle yapılmaz galiba ama. Yok. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
O burada biz ka ka kabak ektik mi?
Ekmedim. Sen ekmedin biliyorum.
Ne yaptım onları? Aşağı bir yere gel bakalım. Aynen.
Şimdi kuştan bir tahta yaptım. Tuzak kapısı yaptım. Merdiven yaptım.
Ama lazım değil galiba. Aa, merdan lazım evet.
Kapısını yaptık.
Merdan.
Yaptık.
Ne yapacak? Çapa var mı sende?
Çapa bende yok şimdilik. Pleasure. Dur. Biomes. Bu ne? Get completely frozen inside two blocks of powder snow. Bu ne? Powder snow ne?
Bizde ipeksi dokunuş vardı galiba. Ya da ben.
Olursa basit bas baltana ya da çapana, baltaya bence ee, buz bloğu alman lazım. Şurada bir yerde vardı. Farming'de miydi o? Yok.
Niye o?
Hmm. Bayağı başarım var. Bayağı sezon gidecek bence bu oyun.
Ya gider gider o. Aa biz aa bizde bal kabağı yok. Şuraya yapsam.
Şimdi e, eşya çerçevesi yapmamış, tavuğu kalmış. Bu kütüphane şeyinden yaparız kolay. İksirler, iksir yap, şeker yap, ateş. Brew yaptı potion weakness, zayıflatıcı iksir, zombi doktor.
Bu biraz sikko. Redstone hava puçu hepsi bitiyor. Bu statistik.
Sana
Stat Walk iki yüz elli kilometre. Bu, bu yakında biter bence.
Bitmez bitmez. iki yüz elli ki, ki, kilometre çek.
Bunlar bu bizim kolay şeyler. Buraya kadar kuş şeyler koy. Dur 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 dur. Abi vardı bir yerde bu başarım.
Bir saniye.
Magma Cube Squeezer. Collect a stack of magma cream. Tam bu kolay. Hmm, avaz var. Bu nedir? Master. Build Adventure. İnanmıyorum Adventure'da olsun bu. Değil değil. Bunlar craft şeyleri artık animal. Statistik. Statistikler galiba en çok. Enchant fifty-eight items.
Hmm.
Ve bu o kolay buluruz ben bize yapmam ama Viking.
O çok zor.
Attack a mob using a X. Attack a mob using all six tips of Alec X. Aa bir.
Bütün bak bak. Bütün baltaları yapmamız lazım. Bir de nether baltasını yapmamız lazım.
Collect all tips of the flowers. Ha tam bunu kolay. Ee, farming olması lazım bu. Vardı şey Superman. Superman tamam bu şey. Sonra mantar bulmamız lazım. Kaktüsten yeşil boya yapmamız lazım. Sonra Yaded bush yapmamız lazım. otuz gün boyunca elma ye var. Ecolix. Ha, playing down all tips of saplings tamam.
Bitti.
Hmm, tamam. Mango şey var. Mary var. Kelp lazım. Kelp blow lazım. Squid Game. Squid Game oynamamız lazım. <laughs>
Hı hı.
Ama bir yerde vardı. Tüm meşe ağaçlarının odunun şeyini yap diye vardı. Hangisi? Neredeydi o? Ma mining'de olamaz. Mining'de maden şeyler var bence bak.
Peksi dokunmuş. Var mı bizde? Yok galiba.
Craft tamam. Statistikte olamaz bence be. altmış dokuz maden başarım yapmışık. kırk üç tane milestone bu tahta şey var. yirmi, yirmi iki tane fark
Geldi. Bizimkiler geldi. Bizimkiler geldi. Kapatacağım.
oldu o zaman hadi.
Korkuyor. Oğlum neredeydi bu? Hmm. Abicim şey nerede ya? Of. Ben giriyorum nerede arkadaşlar? Nether kalesini arayacağız arkadaşlar şimdi.
Aha, glowstone.
Yes. Yes. <laughs> Onunla kazma. Et tu burayı. Ne yaptın arkadaşım?
Önümden dur geçmeyi ver. Aferin Ferra. Aferin. Aferin. Mut be. Oynayamayacaklar. Eşen siki. Ama neyin onu Tebriğiyle gidip şimdi olabilir. Bunları da koydum. Bunu da koydular. Sandıklarını.
Üç tane var. Dur. Aferin be, aferin. Yüz kere ürettim ona. Ananın ama. Lazım bir milyon kere söyleyeyim ona yapması diye. Altın al. Hopa. Hopa. Sonra bir tane ben yap. Hadi yer bana acı. Acıncık. Bitti. Öyle emcik. Yüz kere öyle bir yer gelecek.
Ben ne salak. Tamam. Feray sikeceğim. Neyse. Bak şimdi bir yere durma ama, bir yere durma. Bu ne şimdi? beş sene oyunda oynayayım öğrenemedim. Gel hadi. Aha, aşağıda az kolay. Hop. <laughs> Ananın amcı. Puh, mayka dayba. Feray sıçayım ağzına senin. Özür dilerim ama görmeyeyim o, ben ne yapayım? Ha, aferin. Aferin, çok iyi oynuyorsun. Aferin sana. Aferin. Çok iyi oynadı. Diyorsan sen ha git git. Aldım kakayı. Ha? Ha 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 ha. Çok komik çünkü.
Çok komik çünkü öyle yani. Vurma, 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 vurma. Vurma. Ne oldu ha? Ben oynayacağım. Ki koysi be. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse, bölümden bu kadar olsun. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.